U on yedi takımıyla maça çıktı. E, ligden çekeceğiz dedi. E, insanları topladı orada. Bunlara ve detaylara girmiyorum. Büyükekşi'ye destek verdi. Sonra Büyükekşi'ye hain dedi, göndermek istedi. İbrahim Hacı Osmanoğlu'na destek. Bana göre Ali Koç çok önemli stratejik hatalar yaptı. Gerçekten Ali Koç'un yaptığını yani e, en büyük Galatasaraylı yapmaz. Adam bir parayı, olan bir parayı ve gücü, bir Fenerbahçe armasını bu kadar kötü kullanmasında bazıları art niyet arıyor. Ben de arıyordum. Aramak istemiyorum, kırıcı olmak istemiyorum ama gerçekten Fenerbahçe kulübünde hiçbir kimse bu kadar kötülük etmedi. Bugün Fenerbahçe taraftarı şu anda efkardan evinde yine içkisini içiyorsa, sigarasını içiyorsa ki bunlar çok tehlikeli şeyler, yapmayın, uyarıyorum. İnsanlar hüzünle yatıyorlarsa ve yarın kalkıp lanetle, bedduayla işe gideceklerse, okula gideceklerse, insanlar Fenerbahçe formasını layıkıyla üzerlerine giyemiyorlarsa, e, futbol sohbetlerinden kaçınıyorlarsa, işte Galatasaray Beşiktaş maçı konuşurken Fenerbahçeliler oradan uzayıp gidiyorsa, Fenerbahçe e, taraftarı, futbol severi işkence çekiyorsa bunun bana göre yegane sebebi, kusura bakmayın özür dilerim, Ali Koç'tur. Bak hiç geriye dönmüyorum. Ya kardeşim sana adamlar demiş ki imza topladık git. Kongre yap demişler. Sen de aday ol demişler. Sen neden yirmi bir Eylül yapıyorsun? Bak Aziz Yıldırım çok önemli bir şey söyledi. Bu kongrenin tarihi büyük skandaldır, yanlıştır dedi. yirmi bir Eylül'de Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş oldun. Onun öncesinde koca bir sezon seni hayal kırıklığına uğratmış, İsmail Kartal'ın gölgesinde kalmış Jose Mourinho ile devam kararı aldın. Sonra bir Benfica maçıyla adamı ya işte bu aynı sistemle devam ediyormuş, biz şimdi anladık, esasında kimyamız uyuşuyordu deyip adamı gönderiyorsun, cebine yirmi milyon euro da para koyuyorsun. Sonra Tedesco denen adamı bari alma, de ki bak İsmail'cim, bak Aykut'cum, ben yirmi birde seçime gideceğim. Belki burada olurum olmam. Olursam seninle devam ederim. Olmazsam da eğer kim başkan olursa şu anda tek aday Saadettin Saran, senin sözleşmeni iki haftalık, üç haftalık yapıyorum dersin. O da der ki abi ne demek ya, Fenerbahçe olunca akan sular durur. Fenerbahçe için boynumuz kıldan incedir. Eğer yeni başkan benimle çalışmak istemiyorsa bir lira tazminat istemem, ayrılırım derdin. Sen bu adamı, bu fiyasko adamı getiriyorsun. Hiçbir başarısı olmamış, her yerden kovulmuş adamı milletin, Saadettin Saran'ın kucağına bombayı bırakıyorsun. Pimi çekiyorsun.
He.
E, Saadettin Saran ne yapsın adamı?
E onu diyoruz işte.
Ha.
Onu diyoruz Serhat he.
Ama artık şunu yapması lazım.
Ha şey, onu diyoruz şimdi.
Fenerbahçelilerin gözüne girmek için artık Ali Koç falan bitti.
E tamam şimdi yapacağını yapacak.
Şimdi artık icraat zamanı.
He, yapacak.
Kadro dışı, Tedesco ile gönderme, İsmail Kartal'la bu akşam anlaşma gibi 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 şeyleri yapması lazım.
Mutlaka. Ya da çok.
Yoksa Fenerbahçe'nin bir yıl daha heba olacak abi. Biz program yapıyoruz. Bu programı insanlara izlettirmek için yapıyoruz.
Ben de bir Galatasaraylı olarak tek taraflı bir ligin olmasını istemeyen bir adamım. Fenerbahçe her zaman bu yarışın içinde vardı. Benim çocukluğumda Fenerbahçe iki yılda bir şampiyon olurdu. Galatasaraylılar üzülürdü. Sınıflarda Galatasaraylılar, Beşiktaşlar azınlıktaydı. Fenerbahçe çoğunluktaydı. Fenerbahçe Caka'ya, e, Fenerbahçeli hava atardı. Fenerbahçeli bir semboldü. <coughs> Fenerbahçeli bir Fenerbahçeli geldiğinde Galatasaraylı Beşiktaş'ta konuşmak düşmezdi. Fenerbahçe'nin bir ağırlığı vardı.
Ama Fenerbahçe'nin ağırlığı her zaman var. Yok değil.
Abi bu ağırlığı falan yerle bir ettiler. Şu anda ağırlık Galatasaray'da.
Eski eski ağırlığı falan yok abi.
Artık Galatasaray aldı başını gidiyor. Bir de Galatasaray bu gruptan çıkarsa Fenerbahçe daha da büyük hayal kırıklığı olacak.
Eskiden nerede ya?
Fenerbahçeli sevinmek istiyor. Fenerbahçeli gülmek, mutlu olmak, pazartesi günü okulda ve iş yerinde arkadaşıyla güzel bir futbol sohbeti yapmak istiyor. Ee, En-Nesyri'nin veya işte Fenerbahçeli bir oyuncunun Talisca'nın attığı frikik golünü konuşmak istiyor. Fenerbahçe'nin rakibini eze eze yendiğini konuşmak istiyor. Galatasaray'ın Liverpool'u nasıl yendiğini konuşmak istemiyor. Bunu duymak istemiyor. Veya Beşiktaş'ın e, Galatasaray'ı altmış dakika abluk aldı, altına aldığını duymak istemiyor Fenerbahçeli. Fenerbahçeli artık içi yanıyor. Olmaz abi, Fenerbahçe'nin icraat yapması lazım. Ali Koç bombayı koydu Saadettin Saran'a. Fenerbahçe'ye büyük kötülük yaptı. Bak yemin ediyorum sana Ali Koç'un yaptığını bugün Dursun Özbek yapamaz. Ee, Abdullah Kavukçu, Okan Buruk yapamaz. Bu kadar büyük kötülük yaptı. Ama bitti. Şimdi artık Saadettin Saran'ın da böyle bir lüksü yok. İşte Ali Koç bunları yaptı, bize enkaz bıraktı. Gelmeseydin kardeşim. Geldiysen bunu düzeltmek senin işin. O zaman yapacağın belli. Bugün bu adamı göndereceksin. İsmail Kartal'ı ikna edeceksin. Yarın adama forma giydirip iki gün izinden sonra antrenmana çıkartacaksın. Türk oyunculara sarılacaksın. Ve bu takımı bir şekilde kuvvetlendireceksin.